Hanımlar beyler selamlar, ben Serkan. Bugün sizlerle Lysfanga'nın demosuna bakacağız Steam üzerinden. Üstelik oyun Türkçeymiş, bana da sürpriz oldu. Hadi bakalım. Donmuş zamandaki düşmanlar sen onlara saldırana veya çok yakınlarına gelene dek seni fark etmezler. Çok tatlı grafikler. Aa, sesler güzel ha, yankı yapıyor vay. Uğraşılmış. Atmosfer uygun. Bu ne? Buraya çarptım gibi ya da double şey mi var? Yo. Hı hı. Bunları kıracağız galiba. Evet. Sol tuşla sağ tuş arasında hız olarak bir fark yok. Atakta sanki. Combo tarzı bir şey var mı bilmiyorum. Var gibi, sol sağ sol yapabiliyorum. Hmm. Atıllı oradan geçebilirim ama şuraya bir bakmak istedim. Bir şey yokmuş. Ha, hızlanıyor bir süre sonra. Tamam. Okey. 10 tane düşman sol üstte gösteriyor. Her savaşın başında eylemlerini planlamak için ortamı gözlemle. Nasıl, bir saniye, turn based mi? Anlamadım. Yo. Böyle bir oyun turn based olamaz. Hades tarzı değil mi bu? Devam et space. Kalan Rexus sayısı, evet. Tüm Rex'leri yok et. Tamam. Kalıntılar. Zamanı geri sarma yeteneği kazandın. Oo, Prince of Persia. Bunu kullandığın zaman savaş başlangıç noktasını sıfırlanır ve mükemmel bir kopyan yaratılır. Bu kopya tüm eylemlerini aynen tekrarlayan bir kalıntıdır. Ne alaka ya? Allah Allah. Öldüğüm zaman otomatik bir savaşın başında bir portal açılır ve ekranın ortasında gösterilen zamanlayıcı dolunca seni ortadan kaldırır. Allah Allah, bu olursa veya sağlık puanı bittikten sonra vurulursan zamanı otomatik olarak geri sararsın. Tüm kalıntıların biterse kaybedersin. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? K yetenekler, büyüler, yutan girdap. Kaçırdım. Yakınlardaki... Ha, okey. Diana'nın ultisi tüm X'leri bana çekiyor. Rune yok. Neyle kullanıyoruz? Onu da söyleseydin. Karaktere gelelim. Şu an hiçbir şey yok. Boş bir karakter. Başlatalım bakalım. Round 2 fight. Bu öldü. E tek tek mi geliyorlar böyle? Böyleyse kolay.
Geri sarıyor. Oo, onunu da yok etmem gerek. Ha, o onu yaparken ben de gideceğim bunları yapacağım. Ulan ne anladım. Ama daha seri ya, şu ne? E'ye bas diyor. Koş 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 koş. Üçünü de harcamadan yapabilirdim ya. Şu sondaki kaldı. Bunlar ha, ölülerin üzerinde iskelet görünüyor. E tamam, bitmiş olması lazım. Hadi bir daha keseyim sizi. Enteresan bir oyun olmuş. Hmm, değişik. Savaş dışındayken deper atmak için basılı tut veya durmadan koş. Durmadan koş. Lan yukarı, ha, yukarı gidecekmişiz zaten. Eyvahlar olsun. Oğlum algımla niye oynuyorsun? E, buradan da aşağı iniliyormuş. Yolumu uzattım yani. Onu mu diyorsun? Aynen, kamera dönmeye devam etsin ki iyice karıştırayım. Aslında güzel bir hoşluk olmuş diyebilirim ya. Görsel olarak hoşuma gitti. Tatlı bir oyun. Sistem bir değişik. Adam diyor ki iyice planlamanı yap diyor. Kaç saniye verecek? Lanetli düşmanlar. Evet. Tamam, bunu anladık. Okey. Çok yaklaşırsan hani tekrar öldürmek zorunda kalıyorsun. Geçici işaretler. İme ne ya? Onu anlamadım. Veya bir kalıntı bir raksese hasar verince bir geçici işaret uygulanır. Oraxes imenin başka bir versiyonu saldırırsa işaret patlayarak büyük bir hasar verir. Ha, bunu bosslar için mi kullanacağız? Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı. Bir plan yapalım. Şimdi buradan bir gideceğiz. 3 var. Ha, yarık. Tamam. Ş- şuradan 1, 2. Buradan Space'le karşıya geçer. Bunu öldürürüm. İki seferde yapabilir miyim? Bence yaparım. Bunun çok şuradan geçsem herhalde tetiklenmez ya. Ya da ilk seferde burayı yapsam ama ilk burayı yapacağım. Tamam. K'ya bas.
Arkadaşlar oyun kapandı, çöktü, hata oldu. Tekrar baştan başlattı. Bir de buraya kadar geldim. Neyse, planımızı yapmıştık, hatırlayalım. Önce buradan gideceğim. Hatta şu dördünü alayım, sıfırlansın. Sonra yanından geçeyim. Şöyle dördünü alırım. Üçüncüde dümdüz yürürüm gibime geliyor. İki seferde tamamlayamam herhalde. Ha, tamamlar mıyım? Deneyelim mi? Hadi iki seferde tamamlamayı deneyelim. Zor ama dur bakayım. Şu beşini alabilir miyim ya? Sona kalırsa sıkıntı. O en sondakini almak için bir daha gitmem gerekir o zaman. Vallahi bilmiyorum. Hadi bakalım başlayalım. O ne lan? Ana saldırıyor, top atıyor uzaktan. Yaparmışım ya. Rahat yaparmışım. Şunu alayım da ha. Tamam, güzel. İki seferde tamamladık. Güzel. Tatlı bir mantığı var ya. Şey değil. Güzel oyun yani. Tamam. Kazandığın savaşları tekrar oynamak. Tempo sürekli meydana. Tamam. Tıklamak mı gerekiyor? Aynen. Oynamak istemiyorum tekrardan. Boss tarzı bir şey var mı? Donandığın büyüyü uygulamak için es tamam. Büyüler sana bir savaşın ikincili tamam. Manuel olarak geri sararsan ekranın altında gösterilen bekleme süreleri kısalır. Okey. Şimdi ne kadar bir saniye, buraya nasıl geleceğim ya? Ha, buradan geçerim. Bayağı sıkıntılı. Şimdi şu dörtlüyü alıp Oo, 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 oo. Ya üç seferde yaparım da iki seferde yapabilir miyim diye bakıyorum da şu ikisini çeksem. Yo, bu üçünü çekerim, yine aynı zamanda hallederim herhalde. 1 1 2 3 4, şuradan atlayıp seri bir şekilde buraya gelebilirim. Öyle bir şey de yapabilirim. Aynen. Hadi bakayım bir deneyelim. Run to fight. Daha iyi bir combo öğrenmem lazım.
Yani bir şeyde bitireyim isterim. Ekstra saldırmaya gerek kalmasın. İyi, onu aldık, güzel. Lan kaçma. Zalime bak ya. Hadi. Bak ya, bir canı kaldı. Bir canım var, o da senin olsun. Hadi sen hallet onu, bekleyeceğim. Bir seferde yapılabilir mi acaba ya? Bu ne? Tekrar oynayayım diye. Tamam. Alışveriş gibi bir şey mi? Loot. Kalıntı parçası buldum. 3 tane daha bulursan bir kalıntı aracısı meydana getirebilirsin. Okey. Deneriz. İkizler. Aynı anda yenmeliyim. Ne demek o? Oo, ne diyorsun? Vay, güzel mekanik. Yaşayan bir ikiz değerini iyileştirir ve yeniler. Dur. Bana zaman ver. Şimdi ilk partide buradan gidip şunu alıp ikinci partide oradan gidip onu alıp bir şeyler deneyeceğim. K yetenekler girmeyeceğim. Demin oyundan atmıştı. Yeteneklere bakacağız diye. Çok zaman kaybettik. Lan öldün mü? Dur şöyle vurayım da. Tamam. O hallediyor onu, güzel. Lan Allah canını. Tamam. Güzel. Ha, 33 saniyeymiş. Biz 32 saniyede halletmişiz. Ayıpsın. Hızlan. Puf. Düz mü? Yukarı mı? Bak şimdi. Böyle acaba gizli yollar falan var mı ya?
Bir saniye, bir saniye, bak burada hala bir şey var. Burada bir şeyler var. Ne oluyor? Kaçırmayalım böyle şeyleri. Ama giriş yok gibi gözüküyordu. Benim kafam bulandırma oyun. Yani şu tahta kullanılacak herhalde. Oo, daha sonra. İkizler var yine. Sihirli kapı. Yolunu kapatan sihirli kapılar kullanır. Aa, onu kırmam gerekiyor. Tamam, planlamada o da var. Bu maviş ne? İlk partide seri bir şekilde. Şimdi burası çok kolay kalacak. Bunları mecbur almak zorundayım. Tık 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 yapabilirim. 2, 3, 4. 2, 4. Dümdüz mü gitsem yetişirim ya. Ha? Risk edelim bakalım. Güzel. Hemen kaçalım şuradan. Sen gel. Ben vurmaya devam edeceğim buna. Çünkü yapacak bir şey yok. Neredeyse. Ha, burada onu beklemek zorunda kalacağım zaten. 34 saniye, biz 31 saniyede hallettik. Yaşa. Devam et. Şöyle bakıyorum hani değişik yollar var mı diye. Asansör mü o? Güzel oyun ya. Bayağı eğlenceli, bayağı güzel bir oyun olmuş. Aha, boss geldi sonunda. Koruyucu. Koruyucular devasa kalkanlarıyla saldırıları engellerler. Herhalde burada Aslım önden saldırırken ben arkadan saldıracağım. Aynen. Kalıntılarıyla işbirliği yap. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi bu ikili var burada. Üçlüden atlayıp. Tamam. Buradan gideceğim. Buna saldıracağım. İkinci phase'de de buradan gideceğim. Buna saldıracağım. Hazır. Başla.
Yeter ya zaten.
Too slow. Again.
Again. Hop, daha yeni geldi o da. Okey. Bunu da geçtik. İkinci kalıntımı bulduk. Büyü kilidi açıldı. Işık küresi. Önüne doğru bir enerji topu fırlatır ve bu top bir şeye temas ettiğinde bir alanda hasar verir. Tamam. Değiştirebiliyor mu? Ya girmeye de çok çekiniyorum buraya ama. Donatıldı. 12 saniye, 13 saniye. Ha, otomatik geldi zaten. Büyüler, runlar. Escape geri. Aman oyundan atma. Gözünü seveyim. Bir hatayı daha kaldıramam. Ben şimdi buradan çıktım. Böyle mi gideyim? Buralara mı bakayım? Burada bir boss fight daha var. Yani fight var işte, boss demeyelim. Ne diyorsun ya? Hem ikizler hem o mu? Bir saniye. 3 phase'de anca yaparız bunu. Ve arka var daha. Oha. Oha diyorum. Aslında basit. Çünkü ilk hangisinden gideyim? İlk ikiliden gideyim ki tamam, ilk ikiliden gideyim. Buraya gideyim. Bunu öldüreyim. Bunu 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 temizleyeyim. İkincide geleyim. Bunu temizleyeyim. Bunu temizleyeyim. Atlayayım, bunu temizleyeyim. Üçüncüde direkt bunun arkasına geçeyim. Gibi bir plan ve proje yaptım kafada. Ya iki phase'de yapamam. Ben yapamam iki phase'de. Nasıl yapayım abi? Hem bunu hem bunu yapamam. Kafa basmadı o kadarına. Ha, ışık mışık belki onu kullanarak bir şey olur da. Lan yetiş. Ha, cooldown varmış. Ben neredeyse beraber öldüreceğim ha. Vallahi aslında ikide bile yapabilirmişim ha. Lan yetiş. Oldu oldu, güzel oldu.
Too slow. Again.
Ha, en son. Ulan geçtim arkasına vurdum ya. Hadi gel.
Öldüm. Ama vurdukları için öldüm. Aa, bitti mi? Bitmiş lan, pardon. Öldüm sandım. Korktum. Yani daha iyisini yapabiliriz. O artık ilerisi için. Şimdi öyle bakıyoruz zaten oyuna. Şimdi orada asansör vardı. Ben onu şey yapmadım diye bana kızmazsınız değil mi? Ya da ben kendime kızarım. Allah Allah arkadaş. Yollar yollar yani insanın. Şimdi ben diğer taraftan gitmediğim için aklım orada kaldı. Şimdi burayı kırsam ne geçer elime? Parlaklık geçti sadece. Ay tut. Hop, buraya giremiyorum. Haydi bakalım. Ne oldu? Sana yeni güçler verdi. Galeyan. Aha, ne oluyor? Direkt öldürebiliyorum. Etrafına tanrıcının yıkıcı tüm kalıntılarda bu patlamayı yansıtarak etraflarına hasar verir. Hı? Nereye geldi? Ha, tanrıça gücü. Tanrıça gücünün yeri 3000 saniye. Cooldown'u mu? 3000 bir cost mu? Geri. Neyle kullanıyoruz ki onu? Bir E bir de Q mu acaba? Bomba kanatlar. Yakınında oldukları zaman senin üzerinde patlamaya çalışırlar. Ne yapacağız? Düz bir çizgide fırlatır diğer ekstra dahil her şeyin üzerinde büyük bir hasar verirler. Ha, kristalleri kırdığında ve Rex'e hasar verdiğinde şarj oluyor. O 3000 o muhabbet. Öf. Şimdi bundan sonra arkadaş daha yukarıda var mı? Yok. Şimdi sol taraf daha kolay duruyor. Onda uzun süre kalabilirim. 3, 1, 1. Ne yapalım? İki seferde halledebilir miyim? Bence ederim. Oraya E ile tek atabilir miyim? Bence atarım. Zaten işte bir daha oynama şeyin ondan var. Bu bilgilere hasıl olmadığın için. Koş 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 koş. Ah, ışığı burada harcamasaydık neyse.
Lan. Ha, bitmiş olması lazımdı. Yes. İyi bir skor yaptık. Aa, buraya gidebiliyorum. Abi bak benim kafamı karıştırma. Oyun böyle bana çok seçenek sunma. Bak şuradan aşağı iniliyor gibi gösterme. Burası ayrı bir kombat mı? Ha, çıktık. Ha, bunları kırıp şarj edelim şeyi. Yeteneği. Tanrıçanın gazabı mıydı? Şuradan gidiş var mı? Var. Ama bir şey yok. Köprü kırılmış. Yani güzel puzzle'lar bizi bekliyor. Evet. O bir kesin oldu da. Of. Ben yoruldum, hayat gelme üstüme. Aa, şu kristal parçalanmalı. Hangi kapıyı burayı mı açıyor? İkisi de parçalanacak. Üçüncü phase'de mi gideceğiz anca? İki phase'de yetişebilir miyim? Oo, bir de ikizler var. Başka var mı? Ha, başka? Şimdi bunu öldürüp şunu atacağız. Çat çat. Bu bir phase. Şuradaki mor ne işaret onu çözemedim. Hacı 2'de yapabilir miyim diye bakıyorum. Oo, burada da şey var. Onu da buradan alacağız. Üçüncü. Valla ben sana bir şey diyeyim mi? Ha, dur lan yukarıdakini halletmem gerekecek ya. Ya 3 3. Anca 3. Aklıma başka bir şey gelmiyor yani. Ha dur lan 2 yok yetişemem, o dirilir orada, oradan atlasam. Öldürüp hemen atlasam dedim. Yani bir ilk phase'de şurayı bir halledip şuradan space'le atlayamıyorum galiba aşağı. O yüzden ikincide buraya gelip bunu kıracağım. Üçüncüde direkt gidip alacağım. Yine 50 saniyeyi bulacak yani. Abi 2'de bunu nasıl yapacağız? Anca şey oluyordur. Roguelike mantığı gibi öldürüp geri gelirsek, yani yetenekler kazanırsak mı acaba diyorum. Ya da şuraya Q'la tek atsam mı? Allah bilemedim ya. One, two, fight.
Lan hadi. İşte buradan geçemiyoruz. Çok güzel olmuş oyunun mantığı ama çok beğendim. Bu da gördüm hemen geliyor. Bakayım geçebiliyoruz mu yanından? Aa, geçtim. Lan. Yetiş. Lan ay Allah canını almaya ya. Q'yu da boşa harcadık. Hadi abi hadi. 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 Lan. Ulan. Son anda geçtik mi? Geçemedik. Niye geçemedik son anda? Neyi ıskaladım ya? Öldüm. Neyi ıskaladığımı anlamadım ya. Üçünü de yapmıştım. Neyse. Ana menüye dönelim. Evet. Bence güzel, hoş bir oyun. Denenir. Hemen attım istek listesine. O zaman ne diyoruz? Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Videoyu sonlandırdım. Bay bay.